Feriköy Giyim Pazarı'ndayım arkadaşlar. Mart ayını bitiriyoruz artık. Cuma günlerden. Böyle ürünler var. Burası Bomonti Bit Pazarı diye de geçiyor. Perşembe gecesi kuruluyor. Cuma'da gündüz devam ediyor. 10 TL'lik tezgahlar oluyor bazen. Aralarda güzel şeyler çıkabiliyor. Bakın böyle ürünler de satılıyor. Gömlekler, ceketler, etekler, tulumlar. Bazı tezgahlarda arada sıfır ürünler de olabiliyor. Hani hem ikinci el ürünler var hem de bazı tezgahlarda sıfır ürünler de bulunuyor. Buraya 10 TL mi dedi? 10 mu dedi?
3 tanesi 20 lira tek parça.
Ha, 3 tanesi 20 liraymış burada mesela böyle bir gömlek. Tanesi 10 liraymış. 3 tane alırsanız 20 liraymış. Vallahi güzel bence. Bakılabilir. Gelip karıştıracaksınız arkadaşlar. Karıştıranlar neler buluyor? Bakın böyle bir kaban var. Mont diyelim. Kaban denmez de mont daha mantıklı. Şöyle şeyler var bakın. Oyuncaklar eski tip. Suna yakın bunu beğendim. Çok komik var ha. Ben çok severim bunu. Şu şekerlerden falan var. Olips molips. He, çok şirinmiş bu. Kedili bozuk para cüzdanı herhalde. Bunlar ne kadar? 30 TL'ymiş. Çok tatlı. Winnie the Pooh var mesela. Şöyle bir şey var. Bunu bilmiyorum. Şöyle bir ayıcık var. 30 TL bunlar. Şu köpek ayıcık. Bir dakika ayı. Bu ne? Anahtarlık herhalde. Bu ne kadar? Bu da 30 TL'ymiş. Şunlar ne ki? Bunlar da 30'muş. Çok şirin. <laughs> Çok tatlıymış. 30 TL. Şöyle kumbaralar var. 20 TL'ymiş. Çocuklar için para biriktirmeye alışkanlığını kazanması açısından güzel bence. Değişik değişik desenler var. Göstereyim birkaç tane. Şöyle köpeklisi var. Papi yazıyor burada. Papi yavru köpek demek. Sonra böyle ayakkabılar ayakkabılar var. Böyle takılar var. Bir sürü kolyeler molyeler. Bunlar ne? Küpe mi? Küpe herhalde. Böyle bir küpe. Ha, şurada bakın takılmış var. Böyle incik boncuk takılar da var burada arkadaşlar. İkinci el ürünler de var. Pantolona bakalım mesela. Güzel görünüyor. Neymiş bakayım. Waikiki diyor. 16 yaş için diyor. 16 yaş için. Küçük. Şunu da düzeltelim. Bu neymiş? Polo mu? Polo. US Polo esen gömlek. Böyle ayakkabılar ayakkabılar var. Neymiş? Victoria's Secret sabahlık mı? Bu ne kadar? 50 TL'ymiş. Victoria's Secret sabahlık saten. 50 TL.
Böyle bir şey large beden diyor. Ceket. Ama salaş, yumuşak, güzelmiş. Böyle güllü bir şey var. Aslında dizilere falan güzel olur. Dönem dizilerine böyle bir şey mesela. Bayağı dikkat çekici olur. Bu da güzelmiş yalnız. Bu ne böyle, elbise mi? Ha, şal mı? Çok güzel yapmışlar. Böyle bir şal bakın bu. Aa, çok ilginç. Aa, bayağı güzelmiş. <laughs> Bu ne kadar? Bayağı işçilikli. 250. 150. Aa, güzelmiş. Değişik. 150 TL. Bakın şöyle bir şey. Çok güzel. Patchwork gibi, kırk yama gibi birleştirmişler herhalde, değil mi? Bayağı hoş. Aa, çok hoş. Burada da Betty Boop var. Teşekkürler. Şurada kuru kafalı bakın. Bir çanta var. Şu da güzelmiş. Burada parfümler, marfümler, cam ürünler var. Aa, bu tabakları geçen gün nerede gördüm ben? Fatih Çarşamba Pazarı'nda gördüm burada. Ne kadar acaba? Bunlar ne kadar? 150 TL'ymiş. Tanesi 150 TL. Karaca'nın ürünü bunlar arkadaşlar. Karaca. Bir dakika şöyle çevireyim. Karaca'nın ürünleri 150 TL tanesi. Bu set gerçekten pahalıydı Karaca'nın sitesinde de. Ben bunların çay bardaklarını almıştım. Bunların hepsini alırsanız diyor 125'ten veririm diyor. Teşekkürler. Bunda da 750 TL diyor. Bakın böyle İstanbul temalı bir kahve fincanı. Şöyle bir çalar saat var. Uyuyan bir köpek biblosu. Böyle yüzükler var. Bu tarz yüzüklerden hoşlanıyorsanız taşlı yüzükler, taşlı bilezikler var, bilezikler. Erkekler için de olabilecek yüzükler var burada. İncik boncuk sevenler gelip bakabilir. Bu neymiş? Bu çanta mı? Çanta herhalde. Böyle bir çanta. Burada da yine giysiler var. Peki olmuş mesela bu. Zaten kumaşın kalitesini anlıyorsunuz. Böyle tuttuğunuzda güzel bir ürün olduğunu anlayabiliyorsunuz. İpekyol'un ürünleri bayağı pahalı. Güzel ama. Kaliteli. 150 TL'ymiş bu. Teşekkürler. Şuna da bakalım. Bu da güzel görünüyor. Bu da böyle bir bluz bakın. Bisiklet yaka. Önü nakışlı, çizgili. Bu da iyi bir şeye benziyor. Moda gibi falan. Bakayım böyle bir şey. Değişik bir ürün. Yani aralardan dediğim gibi ilginç ürünler çıkabiliyor. Şunu da merak ettim şu anda. Buna da bakmak istiyorum. Rengi çok tatlıymış. Nane rengi. US Polo Sign'miş bu. US Polo Sign.
Böyle bir gömlek. Şu kumaşa waffle kumaş, pike kumaş falan diyorlar. Sonra bakayım şöyle bir şey var. Böyle bir etek. Bu mango. Yok etek değilmiş ya, şortmuş. Bu şortlar bir ara çok modaydı böyle diz üstünde biten mangonun şortları. Hatırlıyorum ben de öyle bir şeyler almıştım sanki. Sonra erkek tuttu. Böyle bir pantolon var. Böyle bir pantolon. Bu tarzı sevenler de var tabii. Özellikle yıpranmış gibi giyenler de var. Punk rock sevenler falan. Genellikle o tarzı severler. Böyle bir pazar arkadaşlar burası. Gelip karıştırmanız gerekiyor. Çok şey var. Heybeler var. Bakın bu tarz seviyorsanız otantik ürünler. Şöyle kalpli kaseler var. Yeşil tabaklar var. Bakın çok güzelmiş bu. Bakın bir tanesi 10 diyor. 3 parçası 20 TL diyor. Bayağı iyi fiyat bence. Bu neymiş böyle? Mesela tesettür giyenler için bir etek fena değil. 10 lira yani şu etek. Bu neymiş? Bu da bir şal. Bu da 10 TL. Rengi güzelmiş. Bakın süvari diyor. Kravat 10 TL. Böyle bir pantolon, çocuk pantolonu 10 TL. 3 tane alırsanız 20 TL'ydi. Burada parfümler 200 TL diyor şunlar. Buralar toplanmış. Şu tarafı göstereyim size. Burada da örgü ürünler falan var. Şöyle çantalar var. Burada da çantalar var. Yine kısık sesle konuştum mu acaba ben ya? Şu kuş çok şirinmiş bu arada, tombik. Şu mendil de güzelmiş. Tanesi 10 TL diyor. Bakalım başka neymiş böyle? Etek. Kocaman bir etek. Böyle ekose. Arkası tam fermuarlı. Başka nereye gitsek? Bakın böyle yeni ürünler de satılıyor. Erkek tişörtleri falan var burada. Sadece ikinci el değil yani. Yaklaşayım şuraya. Oralara da bakın. Tarz ürünler var. Burada eşofman altları var. Erkek tişörtleri var. Polo yaka ürünler var. Şunlardan var bakın. Şunlar ne kadar? 150 TL'ymiş polo yaka olanlar. Bu da fena değilmiş yalnız. Evde giyilebilir bakın. Yeşilleri falan da var. Bunun da güzelmiş rengi. Safran sarısı gibi. Böyle şeyler 150 TL'ymiş polo yaka olanlar. 150. 150. Hırdavat ürünleri de var bakın burada. Kullanılmış ürünler.
Burada deri ceketler var. Şu tarafa gidelim. Burası böyle bir pazar. Özellikle aşağıdan tutuyorum ki insanların yüzünü göstermeyeyim diye. Görünmek istemiyor olabiliyorlar çünkü bazen. Bakın böyle ürünler de var. Çocuk için. Şöyle bir şey. Bay bayan montlar diyor bakın. Large bedenmiş bu. Suni deri bir ceket. Yoksa gerçek mi? Güzelmiş derisi. Şöyle bir şey var Musta diye. Bu da tam şey değil mi böyle denizci? Yağmurlu gibi. Şöyle bakın bir elbise. Düğüne nikaha giymelik. Böyle ayakkabılar var. Burada ikinci el giysiler devam ediyor. Ayakkabılar var. Burada da ayakkabılar var bakın. Taşlı tuşlu sevenler. Bunlar yeni herhalde. Yeniye benziyor bunlar. Şu şeffaflardan var bakın. Değişikmiş. Şeffaf ve siyah. Bu taraf ikinci el. Şu anda baktıklarımız bence. Şöyle bir çanta var bakın şirinmiş. Bunlar güzel vintage duruyor bence. Aa, bu filmi izlemiştim ben, hatırlıyorum. Kız genç yaşta hamile kalıyor şu çocukta. O kadar da aman aman bir film değil ama festivalde ödül mü almıştı? Neydi? Öyle bir şeyleri vardı, bir olayları vardı. Hatırlamıyorum tam olarak. Juno. Pilates topu sanırım. <laughs> O bile var. Bakın perdeler merdeler de var böyle.
Göremezsek burada.
Burada yeni olduğunu düşündüğüm spor ayakkabılar var. Fiyat yazmamışlar, göremiyorum. Yavaş yavaş gösteriyorum. Şunun dokusu güzelmiş. Gri mat oluşu. Lacoste yazıyor. Erkek ayakkabıları var daha çok. Bu da fena değilmiş. Adidas. Bunlar ne kadar? 400 lira olur diyor. Şu Lacoste olan bir de dizel vermiş. Bu dizel ne kadar? 400 değil mi? Hummel da var bakın. Teşekkürler. Erkekler 400 TL'ye buradan spor ayakkabı alabilirsiniz. Mağazada bunlar tabii 4000-5000. Orijinal olmadıkları için daha uygun fiyatı satılıyor burada. Replika tabii ki. Ama alacak durumunuz yoksa bakabilirsiniz. Bakın çok güzel bir ayakkabıymış. Kullanılmış mı ya? 37. Çok güzelmiş. Mor kadife. Yumuşacık. Şu da vintage'e benziyor. Bakın şeffaf gibi ortası değişikmiş. Şu da şirin bir ayakkabı bence. İtalyan herhalde. Ay bu çok tatlıymış ya. Bu orijinal Adidas'a benziyor ama ikinci el tabii. Mesela böyle tezgahlar var bakın. Değişik bir şey yalnız arkası aslanlı. <laughs> Şu erkek ayakkabısı güzel bence. Fena değil.
Böyle şeyler var bakın. Bu hırka ne güzelmiş. Bu niye kalmış burada acaba? Bu ne kadar ki? Bu ne kadar?
40 lira olur.
40 lira olur diyor.
50 lira.
Buralar 50 liraymış. Valla fena değil bence, güzel. Fiyatlar iyi gördüğünüz gibi. İkinci el ürünler alıp internetten satıyorsanız ya da kendiniz kullanıyorsanız çok meraklısı var bunların. Kim alır diye düşünmeyin. İnsanlar alıyor internetten Dolap, Gardırop, Zebrama gibi ikinci el sitelerden, Moda Cruise gibi sitelerden satıyor. Ya da kendi de kullanıyor. Pardon, biraz yeri göstermiş olabilirim. Birileri geçiyordu da. Bakın erkek ceketi. Böyle bir ceket denim. Böyle blazer ceketler de var. Bunlar dede ceketi diyorlar. Gençler, genç kızlar alıyor bunları. Kapüşonlu hoodilerin üzerine giyiyor. Böyle tarz yapıyorlar. Değişik değişik bir şeyler. Şunları da dede pantolonu deniyor. Bunların beline de böyle ip bağlıyorlar. Kemer bağlıyorlar. Bol bol giyiyorlar. Böyle tarz yapıyorlar. <laughs> Beğenirsiniz, beğenmezsiniz bilemem. Ama güzelmiş smokin ceketi gibi. Bunlar muhtemelen birinin vefatından sonra falan gelmiş olabilir buraya. Ama arada güzel parçalar oluyor. Bakın divided diyor mesela bunda. Güzel bir parçaymış bu. Şöyle bir ne denir? Erkek paltosu mu diyeyim? Kadın paltosu da olabilir. Unisex giyilebilir bence. Böyle bir ceket bakın. Vintage seven varsa güzel bir parça. Ekose desenli. Ekose konuşamıyordu. Ekose desenli. Böyle şeyler de var burada. Şuraya geçeyim, biraz güneş görelim. Buradan da yavaş yavaş çıkarım artık. 14 dakika olmuş. Böyle tezgahlar devam ediyor bakın burada arkadaşlar. Uygun fiyatlı şöyle şeyler var. Şöyle bir kazak mesela. Kırmızı kadife fitili bir pantolon gördüm orada. Şöyle bir kazak. Kiyalı diyor bakın.
Teyze bakar mısın?
Medium. Valla güzelmiş bu. Baklava desenli. Böyle hipsterlar falan beğenebilir bunu.
Bu tarz daha var mı?
Kırmızı kadife fitilli pantolon mesela.
Bu tarz daha var mı?
Mango diyor, 40 beden.
Yelek tarzı olsun.
Güzelmiş. Kırmızı kadife fitilli pantolon ne güzel. Ne kadar ki acaba bu? Sonra böyle bir sweatshirt. Arkadan da gölge geliyor. Yani benim gölgem düşüyor güneş olduğu için arkamda. Ne kadar görebildiniz bilmiyorum artık. Şöyle göstereyim üzerine. Gölge düşürmemeye çalışarak.
Feriköy Giyim Pazarı'ndayım. Bomonti Bit Pazarı diye de geçiyor burası. Günlerden cuma. Mart'ın sonundayız artık. Mart'ın son cuması. Bu neymiş? Aa, çok şirin. Çocuk kazağı mı bu? Tom ve Jerry'li. Çok şirinmiş çocuk kazağı. Şöyle bir gömlek var. Tudors mu ne yazıyor burada? Değil. Başka bir şeymiş. Mavi beyaz çizgili böyle bir gömlek mesela. Oversize giymeyi sevenler alabilir. İçine crop top giyeceksiniz. Böyle salaş salaş. Ama işte şuralarında bir şeyler var galiba. Onları gençler pek umursamıyor ya zaten. Delik melik de olsa alıyorlar vallahi. Görüyorum videolarda neler aldıklarını paylaşıyorlar böyle bit pazarlarından. Hiç umurlarında olmuyor yani. Bir yeri delik miymiş, sökük müymüş, lekeli miymiş? Saklarım onu giyerim ya da görünse de önemli değil diyorlar. Bakın şu bot da güzelmiş şu. Böyle şeyler var. Simi simi sevenler için. Şu da ilginç bir ayakkabıymış. Bu tarz ürünler var burada arkadaşlar. Burası böyle artık dönüyorum buradan. Böyle bebekler de var. Ay pardon. Bu neymiş? Canım öğretmenim. <laughs> Bütün öğretmenlerime gelsin canım öğretmenim. Kar küresi. <laughs> Aa, bu Massimo Dutti mi? Ama bu çekmiş herhalde ya. Bu ne böyle? Sanırım yünlü bir şey yıkamışlar, çekmiş. Yazık olmuş. Massimo Dutti ürüne. Çok pahalı. Massimo Dutti Zara'dan bile daha pahalıydı en son hatırladığım kadarıyla. Artık yavaş yavaş çıkacağım pazardan. Son çekimlerimi yapıyorum. 36 beden diyor mesela. Böyle lacivert fitilli kadife. Bir ceket. Bana böyle ceketler çok yakışıyor ama bende siyah var zaten. O yüzden bakmayacağım. Böyle gömlekler var bakın burada. Şu güzel görünüyor. Bakayım şuna. Bayağı giyilmiş bu. Defakto diyor. Burada da bu tarz ürünler var bakın. Kitaplar da oluyor. Şu anda biraz boş tabii, toplanıyorlar çünkü yavaştan. Öğleden sonra. Şu neymiş? Böyle bir şey, Anadolu Üniversitesi. <laughs> Bu tarz ürünler de var, çeyizlik. Eskitme, çatlatma verniğiyle yapmışlar. Böyle panolar var, çiçekler. Bakın bunlar da şirinmiş. Gözlük kılıfı sanırım bunlar. Tepsiler mepsiler var.
Ne yazıyor? Ne alırsan 50 TL yazıyor. Bir önceki tezgahta şurada. Şu baykuşlar güzelmiş. Baykuş biblo. Şey bir şey var kartallı. Bu kabakları güzel. Şunlar da tam boyamalık Venedik maskeleri. Böyle bir şey. Şu narlı güzelmiş. Tam böyle ahşap sehpaların ortasını laps diye koymalık ürünler. Böyle antika sevenler için bu tarz ürünler de var bakın. Afrika tarzı sevenler için. Böyle ayna seven varsa. Burada da yine ikinci el giysi ürünler devam ediyor bu şekilde. Plastik oyuncaklar. Şu neymiş? Şirinmiş çanta. Oyuncak bebek çantası. Yani daha doğrusu kız çocuk için plastik bir çanta. Dediğim gibi burada giysiler devam ediyor arkadaşlar böyle. Bunlar yığın halinde, dökme tezgah şeklinde. Buraları karıştırmanız lazım. Aradığınız bir şeyler çıkabilir arasından, bilemezsiniz. Bazen çok güzel parçalar çıkabiliyor. Tamamen sorunsuz, az giyilmiş, hiç giyilmemiş gibi ürünler çıkabiliyor. Şu mesela güzelmiş, puantiyeli bir pantolon. Atatürk var. Bakın şu gömlek güzelmiş mesela, crop top gibi. Pisto, şeyli burada kumaş. Trafik sıkıştı arkamda. Şunda Zara yazıyor cekette. Bu terlik de güzelmiş. 37 numara diyor. Ama ikinci el tabii giymiş. Baksanıza çok çılgın. <laughs> Böyle bir şey. Bu tarz ürünler de var. Bakın astroloji Hande Kazanova izliyorsun, <laughs> selam olsun diyormuşum burada. Ay böyle kitaplar var. Kitap meraklısı olan varsa.
Hayır hayır, sen tezgahın yanına gel.
Yeri Maden. Kıvılcım Okul'da. Çocuk kitapları falan filan var. Türkçe sözlük, ders kitapları da çıkabiliyor bazen. Her türlü şey çıkabilir arkadaşlar bit pazarlarından. Hiç beklemediğiniz ürünler bulabilirsiniz. Burası böyle tesbihler falan da var erkekler için. Saatler var. Erkek saatleri. Bunlar aşağı yukarı ne kadar oluyor? Mesela şu ne kadar?
Hemen senin tezgahının yanındayım.
1400 TL'ymiş. Şu?
Kahve yap.
600 TL. Teşekkürler. Güneş gözlükleri de var. Burası böyle bakın koli bandı falan bile var burada. Şurada kapatayım arkadaşlar artık. Şöyle nerede kapatsam güzel bir şey bulayım. Şu kafede kapatayım mı? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.